Bak bu harnık pekmezcisi var ya. Ne yapıyor?
Modelini çekiyorum bak.
Bir şimdi ürünü gönderiyor.
Görebiliyor musun şimdi modeli? Bak konuşmuyor. Utanıyor musun?
Bana mı soruyor hocam?
E, model çekiyorum diyorum ya.
Şey, o sandı ki birine gösteriyor sandı hocam.
Ya, ha, görüyorum görüyorum.
Yok.
Gözlük olmazsa görmüyorum hocam.
Aha modelde bu ne modeli diyorlar buna?
Vallahi bilmiyorum. Bunun adını bilmiyorum hocam.
Adı ne bunun modeli?
Selma biliyor musun adını?
Aa,
Ben de bilmiyorum adını.
Modelin adı olmaz olur mu ya?
Vardır da biz bilmiyoruz.
Kim öğretti sana bu örgü işini?
Evet, örgü işini kendim öğrendim ben.
Anan neyin öğretmedi mi?
Yok yok, anam öğretmedi. Anam anca malından bak, mala bak.
Kirman ağrırdı anası.
Komşular da öğretmiştir ya.
Yok yok, öğretmedi. Ben kendim öğrendim.
Kime yapıyordun bunu?
Gelin kızıma yapıyorum.
Ama gelin belli değilmiş.
Belli olmasın, bir nasiplisi çıkar nasıl olsa hocam.
He, değil mi? Yeni
sandığa koyacakmış hocam.
Evet, evet.
Gelinciyi kim olursa.
çeyiz sandığı hediye yapıyorsun yani.
Kime nasip olursa o giyer. Evet, evet, hediye yap.
Yaptı mı oğlan mı oğlan askerliği?
Bu, ye, bu yeleği giyecek vasıfım var ama şimdi.
Yok, daha okuyor hocam.
Oho daha çok var. Modası geçer bunun ya.
He.
Gelincik.
Kime nasip olursa o giyer.
Değil mi? Bak şöyle böyle yapacağım. Bir alttan bir üstten mi? İki alt bir üst mü?
Bon, boncuna denk gelirse çok oluyor alttan hocam.
He.